Merhaba arkadaşlar, Pro Gamers'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft Multiplayer serimize uzun bir aradan sonra devam ediyoruz. Yanımda Tolga var, hoş geldin.
Hoş bulduk kardeş. Var. Evet. Alihan'la yeni seriye başlamaya karar verdik. Alihan tabii de ilk Pro Gamers'ın yani manyak kartı diye.
Hayır, değiştirdim, hayır. Normal yine eski Pro Gamers'a devam abi. Çünkü saçma geldi. <laughs> Ben orada arkadaşıma şifreyi vermiştim. Muhtemelen o değiştirmiştir. Neyse, fark etmez.
Her neyse işte yeniden devam etmeye karar verdik. Ne bileyim. Başladık işte yani. Pek diyecek bir şey olduğunu sanmıyorum.
Tamam, neyse arkadaşlar, 2 dakikaya hemen geliyorum. Abi Skype'la alakası yok. Evet arkadaşlar, tekrar geldik. Arkadaşım sordu da Skype'da üstünde bir şey bir şey yazıyor muydu? Abi yazmıyor işte, duraklatıp aldım Skype'a. Sıkıntı yok, merak etme, ben zaten videoyu attığımda görürsün.
Tamam olur. Hallederim. Neyse ben direkt hani başlayalım klasik. Değil mi?
Aynen. İşte modsuz bilmem bir şey hayatta kalma şeysi.
Hayatta kalma şeysi. Ha ha ha. Bir de Skype'de olan olarak tarihe geçtiğin için seni tebrik ederim.
Eyvallah.
Oğlum sen bir şey yap, sessiz kalma. Video sessiz kalma.
Yok abi, sıkıntı yok da. Benim mouse salak salak hareketler yapıyor, diğer yerleri kırıyor falan.
<laughs> Gavat. Gavat mı?
Lan. Tamam neyse. Abi hadi gel, şu crafting table yapıyorum şuraya. Gel.
Ben yap. Gavat.
Neredesin lan?
TP ol. Çok zor bir şey değil. Tamam şimdi. Sıkıntı yok yani.
Os abisi. Neyin kafası?
At kafası.
Bunu diyeceğini biliyordum lan. <laughs>
Bilmiyordun değil mi?
Vallahi biliyordum lan.
<laughs> Helal o zaman. Tamam ezberlemiş hareketlerini.
Tabii oğlum, kaç yıllık arkadaşız. <laughs> Neyse ben şimdi aynen, sen taş mı kazıyorsun?
Abi ben sürekli... Ya çekil abi sen. Ben elma düştü sanıyorum. <laughs> Ya. Ben sanmıyorum. Ben şimdi taş balta yapmak için yani. Ben sonuçta taş kazıyorum. Ondan böyle bir şey dedim. Ben de.
Vallahi o senin mantığına giriyor kardeşim. Ben <laughs> hiçbir şey bilmem.
Mantığıma sıçayım.
Abi videoda küfür etmeyelim ne olur.
Değil mi abi?
Bunu diyen kişi hiç küfreder mi ya? Sonuçta video yani, değil mi ya?
Vay, adam iki taraftan giriş yapmış, helal. Lan ulan.
Ulan.
Ulan İstanbul. Kim büyük lan? <laughs>
Konstantinopolis mi ilk önce? Desem yalan olur.
Allah.
Konstantinopolis neresidir lan söyle bana. Gavat.
Avrupa yakası.
Hayır mal. İstanbul'un eski adı.
Tamam lan.
Mesela
Ne olduğunu sormadın ki saftirik.
ya doğru orası.
Ne olduğunu sordun sadece.
Reklam yapmayalım arkadaş.
Ulan İstanbul Kanada'yı seyredin. <laughs> Reklam al sana reklamım. Hadi gel evi yapmak için odun kes. Selim.
Odun kazalım.
Topla abi topla, toplayın da seni toplamasın. <laughs> Selim abi derdi.
Derdi. Derdi ama derdi. <laughs>
Ya hala diyordur belki de yani. Ben sadece Minecraft'la Farming Simulator, Euro Truck falan ya işte boş verin.
Tabii ya, ben yakın zamanda Simulator gelecek. Onu da çekebilirim belki.
Tamam sen çekersin, ben sana şey veririm. Videoyu.
Ver bak şu videoyu. Evet.
Kanalı. Ortak.
He ya benim olsun. <laughs> He.
Abi bir tane ocak yapacağım. Ocakta tahta kazmayı yakabiliriz.
Bir de kanal 100 aboneye falan ulaşıyoruz.
Sen çekince. <laughs>
Aynen.
Abi ben tavuk görmüştüm ama ananı bacını kapurtacı.
Olmaz.
Ali var ya Ali.
He.
Ali Kalkan. O
Evet, senin kanal dost kanalı.
evet, dost kanallardan.
Evet, Class Gaming 48.
Aynen, bunda reklamını yapmış olduk. Ali selamlar.
Selamünaleyküm kardeş. Ya Ali'yi yani ben de tanıyorum, merak etmeyin. <laughs> Merak konusu değil aslında.
Aynen bu Çakıltaşı Gaming'den Hakan Arslan'la Hakan Dikduran, sonra Tolga, sonra Ali, sonra Class Gaming 48'den Ali ile Umut işte.
Arkadaş.
Hep biz sınıf arkadaşıydık. Hala da görüşüyoruz mübarek.
Ya şimdi Ali ile biz birinci sınıftan beri arkadaşız. Ancak Umut, Hakan Arslan ne zaman ya? Hakan Arslan,
Birinci sınıftan hala o.
evet, o da 6 yıl.
Evet, Class şey adı nedir? Neydi ya? Heh.
İşte kanalın ismini unuttum.
Yani
Ha, Çakıltaşı Gaming'den
Hakan Arslan geldi.
Hakan'la beraber aynen. Onunla da birinci sınıftan beridir gördüğüm, tanıdığım kişilerden bir tanesi. Hakan Dikduran, evet.
Ama şöyle
Hakan Dikduran'la da bir sene oldu da iyi yani. Sevdim. Kötü birisi değil.
ama yani şimdi ayrılmamızın nedeni var. Biz ayrıldık yani bu konuda. Alihan Konya değil mi?
Evet, evet, evet.
Konya'ya taşındı. Bu konuda yani yapacak bir şey yok. Ben gittim işte falan filan diye kendime söylemeye gerek yok. Gereksiz şeyler.
Abi,
Bende bir 64'lük şey var yani. Odun var.
abi bende de bir 64'lük bir 49'luk.
Oha sen nasılsın?
Abi dur. Elma yiyeyim yoksa açlıktan geberirim.
Benim odun var bak, şey değil.
Odun mu?
Tahta değil.
Ha benim tahta. Ya ben çok kadar şey yapmıyorum. Abi hadi gel şunu.
Abi hava kararmaya başladı.
Aynen hadi al burayı toplayalım abi. Yoksa bizi toplayın toplayacak.
Siktir lan, ver ver.
Sen, sen de salak.
Tamam. Game of TV ben şeyi yapıyorum.
Keep inventory derken?
Ya ölünce eşyaların gitmiyor ya.
Şimdi keep inventory mi oldu bu?
Evet.
Bende de mi öyle?
Evet.
Tamam hadi gel evi yapmak için güzel bir yer bulalım. Dur şurada bir tane tavuk gördüm. Alırım bir daha.
Hayır, sakın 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 dikkatli ol bu arada. Ananı sikeyim. Başka tavuk öldürme. Katletmek yasak, tamam mı?
Abi tamam videoyu durduruyorum. Merhaba arkadaşlar. Tekrar sizlerle beraber Minecraft'ta devam ediyoruz. Az önce Witch gördüm. Kaçtım Meriç'in yanına. Meriç değil işte ya. Meriç kuzenim de pardon. Az önce geldi de. Tolga. Abi bu Meriç de sürekli bizim eve gelip gelip duruyor ya. <laughs> Çocuk yazık. Alt komşu akraba çıktı. Ananım.
Ananı yani Türkiye gerçekten bir insan olarak tarihe geçtiğin için size teşekkür ederim bizden. Yani aha zombi tarafından öldürülmüş. Nerede lan zombi gavatı?
Abi şu.
<laughs> Oha oha.
Abi alt komşu da akraba çıktı. Daha nedir yani? Of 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 of. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yesir ve la tuasir Rabbi temmim bil hayır. Ne oluyor lan?
Ya neyse yani Mı şeye? Server'a.
Abi şeyi olsa ananı ooo abi altın zırhlı zombi var.
Videodan sonra gelir. Allah mı?
Yemin billah altın zırhlı zombi.
Oo vallahi. Abi biraz sonra gelirsin.
Abi
Öldürdükten sonra tamam mı?
tamam hadi abi, ben sana ışınlandım da şu an feci kasıyor, neyse.
Öldürdüm onu.
Hadi abi bu videoyu burada noktalayalım. İkinci bölüme hemen geçiyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videomuzu seyretmeden uyumayın ve beğenip paylaşmayı da abone olmayı da.
Ne sabah amına.
Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomu seyretmeden uyumayın. Geberiyorum lan.